Karacakılavuz Spor Kaptanı Ahmet'le birlikteyiz. Neler düşünüyorsunuz turnuva hakkında? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Ee, bayramda böyle şeyler eskimiş geleneklerimiz tekrar e, canlanmaya başladı. Eskiden daha çok oluyormuş. Ben çok yetişmedim ama. Vallahi güzel organizasyon. Yalnız ben <laughs> saatle ilgili benim sıkıntım var. Keşke ikide değil de daha, tabii onun da fırsatı olmuyor da. Ee, başka tabii inşallah hedefimiz tabii iyi yerlere gelmek. Yani herkes gibi bizim de e, ideallerimiz e, şampiyon olmak. Zaten Doğan hocamız daha önce bize iki bin altı yılında genç takımda şampiyon yaptı amatörde. Namağlup olduk şampiyon. Başka bu kadar söyleyeceklerim.
Ee, bu turnuvanın bir amacı da köydeki gençleri spora teşvik etmek.
Yani tabii.
Bu konuda kendi köylüleriniz başta olmak üzere tüm katılan takımların, köylerin, hatta takıl, şu an katılmayan ama burada mücadele etmek isteyen diğer arkadaşların da genç kardeşlerimize söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mıdır? Mesajınız var mıdır?
Vallahi sporun her şeyi güzel. Ya özellikle ben şimdi kendim futbol oynadığım için tabii şu an çok aktif oynamıyorum ama ya futbola yönelsinler. Sporun her şeye. Benim kendi kızım da zaten jimnastik falan yapıyordu. Yani sporun hiçbir zararı yok. Artısı var. Sigara içmesinler, alkolden uzak dursunlar. Madde kullanmasınlar. Bu kadar söyleyeceklerim.
Teşekkür ederiz, başarılar dileriz.
Teşekkürler, sağ olun.